Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere kültür ve medeniyetimize yön verenler 2 kitabımızın 1. dönem 1. yazı tekrarını yapacağız. Birinci konumuzun özetiyle başlayalım dersimize. Öncelikle kültür ve medeniyet ayrıntılı özet konumuzun başlığı. Bu ünitede bir milleti diğerlerinden ayıran ve ona kimliğini kazandıran kültür kavramını öğreneceğiz. Kültürün hem maddi hem manevi unsurlarını öğreneceğiz. Bu unsurların birbiriyle olan ilişkisini, geçmişten gelen birikim olan kültürel mirasın nasıl korunup aktarılacağını ve kültürle ilişkili olan medeniyet kavramını detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyerek başlayalım. Öncelikle kültürümüzü tanıyacağız. Maddi ve manevi unsurlardan oluşur kültür. Kültür en geniş tanımıyla bir toplumu diğer toplumlardan ayıran, onlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden ve kendine özgü sanat olan, inançları olan, örfleri, adetleriyle onun kimliğini oluşturan bir yaşayış tarzıdır, bir düşünce tarzıdır. Dolayısıyla Türk milletinin işte İranlılardan, Ruslardan, Çinlilerden farklı olarak kendi inançları, kendi yaşayış tarzı vardır. Topluma bir kimlik kazandıran, dayanışma ve birlik duygusu veren işte bu değerlerin tamamına kültür diyoruz. Kültürde maddi ve manevi olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Sırasıyla işleyelim. Öncelikle manevi kültür, yani soyut unsurlar. Bir toplumun düşünce yapısı manevidir. İnançları manevidir. Sosyal düzenini oluşturan gözle görülmeyen değerlerine manevi unsurlar diyoruz. Mesela dil. Bir insan topluluğunun millet olmasını sağlayan en önemli unsurlardan biri dildir. Dil kültürün oluşmasını sağlar, gelişmesini sağlar ve gelecek kuşaklara aktarılmasında en etkili araç yine dildir. Dilimizin korunması için bir şahsiyet çok önemli. Kimdir o? Karamanoğlu Mehmet Bey. Karamanoğlu Mehmet Bey'i alkışlıyoruz. Niye? 1277 yılında Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. İkinci olarak tarih. Bir milletin ortak hafızasını tarihi oluşturur. Tarihi olmayan hiçbir millet yoktur. Ama unutanlar olabilir. İşte bizlerin geçmişi öğrenmesi, bugünü anlaması, geleceğe yönelik öngörüde bulunmasını tarih sağlıyor. İşte Milli Mücadele Savaşı gibi savaşlarımızda kazandığımız zaferler, yaşadığımız zorluklar tarihimizin öğrenilmesinde bize yol gösterir. Çünkü hatalarımızdan ders alırız, zaferlerimizle gurur duyarız.
Bir diğeri manevi unsurların din ve inançlardır. Kültürün oluşumunda dini inançlar çok önemlidir. Türkler İslamiyet'i Talas Savaşı ile kabul ettikten sonra mimarisinden sanatına, edebiyattan hukuk kurallarına kadar pek çok kültürel unsurumuzu dini inançlarımız oluşturmuştur, zenginleştirmiştir. Bir diğeri gelenek ve göreneklerimizdir. Yani geçmişten günümüze gelen, günümüzden de geleceğe aktardığımız, nesilden nesile aktarılan, toplum tarafından oluşturulmuş yazılı olmayan kurallara gelenekler, görenekler denir. Nelerdir bunlar derseniz, düğünlerimiz vardır. Davullu zurnalı kutlarız. Kına gecelerimiz vardır. Askerlerimizi askere uğurlarken ellerine kına yakarız. Bayramlar tüm akrabalarımız gelir bayramlaşırız. Misafirlere tanrı misafiri diyerek en güzel şekilde ikramda bulunur. Onları karşılarız. İşte bunlar kültürümüzü güçlendiren güzel geleneklerimizdir. Peki bunlar tamam. Peki maddi yani somut unsurlar neredir derseniz onlar da manevi kültürün aslında dışa yansımasıdır. Gözle gördüğümüz, dokunabildiğimiz öğelere somut unsurlar, maddi unsurlar diyoruz. Birincisi sanat. Sanat bir toplumun duygusunu, düşüncesini, inançlarını estetik olarak ortaya koyma işidir. Mesela halıcılık, ebru, çinicilik, minyatür, hat gibi pek çok sanat dalı kültürümüzün zenginliğini bizlere göstermektedir. Bir diğeri yemeklerimiz. Türk milletinin yemek kültürü çok zengindir. Dünya çapında yemeklerimiz vardır. Bir toplumun coğrafi konumu ve yaşam tarzından elbette yemekler etkilenmektedir. Türkler Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, Ermenistan'dan, Rusya'dan farklı olarak pek çok yemek kültürüyle insanlığa aslında büyük bir gastronomi sunmaktadır. Türkistan'daki hayvancılığa dayalı beslenme alışkanlıklarımız Anadolu'da devam etmiştir. Çünkü Anadolu'nun, Türkiye'mizin zengin kaynaklarıyla birleştirilerek dünyanın en zengin mutfaklarından birini Türkler oluşturmuştur. Urfa'dan Adana'ya, İzmir'den İstanbul'da, Trabzon'dan Kayseri'ye Türkiye'mizin dört bir yanında zengin mutfaklarımız vardır. Dönerimiz, kebabımız, mantımız, baklavamız, sucuğumuz, pastırmamız bunlardan sadece birkaçı. Kılık kıyafet. Coğrafi konum, iklim, ekonomik yapı ve inançlar gibi etkenlerle kılık kıyafetler şekillenir. Ülkemizin kendine has, vatandaşlarımızın giydiği kaftanlar, şalvarlar, cepkenler, yemeniler vardır. İşte bunlar geleneksel kıyafetlerimizdir ve Türk kültürünü yansıtan somut unsurlarımızdır. Mimari eserlerimiz yine bir kültürün estetik anlayışını, yaşam tarzını yansıtan kalıcı yapılarımızdır. Camilerimiz, hanlarımız, hamamlarımız gibi.
Şimdi de kültürel mirasın korunması ve aktarılmasına değinelim. Kültürel miras bir toplumun kimliğini, tarihini yansıtan somut, yani tarihi binalar, arkeolojik alanlar ve soyut kültürümüz, dilimiz, geleneklerimiz, müziklerimiz, bunlar değerlerimizin tümüdür. Bunlar kültürel mirastır bize. İşte bu mirasa sahip çıkmak, milli birlik beraberliğimizin güçlenmesine ne yapacak? Katkı sunacak. Kültürün korunması, aktarılmasında yine en etkili ve ilk kurum ailedir. Yine kültürel miras bir sonraki nesle bazı aktarmalar yapmak için eğitimden, restorasyondan, müzeler ve arşivlerden ve koruma yasalarından yararlanır. Eğitim kültürel mirasın öğretilmesi yeridir. Okullarımız gelecek kuşaklara aktarılma yeridir. Restorasyonsa geçmişten günümüze gelen tarihi binaların, sanat eserlerinin fiziksel olarak yenilenmesi ve bunun korunarak gelecek nesillere bozulmadan aslına uygun şekilde aktarılmasıdır. Miras eserlerinin sergilendiği, saklandığı yerlerde müzelerdir, arşivlerdir. Devlet tarafından yine kültürel mirasımızın korunması için yasalar oluşturulmuştur. O yüzden kültürel mirasa zarar verenlere büyük yasal cezalar verilir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk Tarih Kurumu'nu kurarak, Türk Dil Kurumu'nu kurarak, Etnografya Müzesi gibi müzelerin açılmasını öncelik ederek neyi hedeflemiştir? Milli kültürün korunmasına, geliştirilmesine büyük katkı sunmuştur Gazi Mustafa Kemal Atatürk. O yüzden biz tarihimizi, dilimizi, müzelerimizi en güzel şekilde koruyarak gelecek nesillere aktarıyoruz. Peki medeniyetle kültür arasında nasıl bir ilişki var? Medeniyet sadece bir milletin değil, sadece bir kültürün değil, farklı kültürlerin ortak katkılarıyla oluşan, diyelim Avrupa devletlerinin, Amerika'nın, Asya devletlerinin ortak katkılarıyla oluşan, akla, bilime ve tekniğe dayanan evrensel bir birikimdir. Dolayısıyla 2025 yılının medeniyeti sadece bir devletin değil, tüm devletlerin katkısıyla oluşmuştur. Ziya Gökalp'e göre medeniyetin milliyeti yoktur. Yani bir millete bağlı değildir. Tüm insanlığın ortak malıdır medeniyet. Medeniyet oluşturan temel unsurlarsa eğitim, bilim, din, hukuk, sanat, teknoloji, sanayi ve ticarettir. Bunların birleşmesiyle işte 21. yüzyıl medeniyeti oluşmuştur. Peki kültür ve medeniyet arasında farklar var mıdır? Elbette vardır. Uyumayalım. Dinleyelim sevgili arkadaşlar. Peki neymiş kültür ile medeniyet arasındaki farklar? Kültür millidir. Yani bir millete özgüdür. Medeniyet ise evrenseldir. Milletler arası, uluslararası, tüm dünyayı ilgilendirir. Kültür toplumsal duygu ve düşüncelerden oluşurken medeniyet akıl ve yöntemle oluşuyor. Kültür bir millete özgü ve ayrıcıdır. Medeniyet ise farklı toplumları birleştirici özelliğe sahiptir.
Kültürel unsurlar yaşanarak aktarılırken medeniyet unsurları eğitim yoluyla öğrenilir, öğretilir ve geleceğe aktarılır. Konumuzu bir daha özetleyecek olursak, kültür bir toplumu diğerlerinden ayıran, farklı kılan, geçmişten beri aktarılan, bir toplumun kimlik kazandıran maddi manevi değerlerin tamamıdır. Kültür ikiye ayrılır. Manevi unsurları vardır, maddi unsurları vardır. Manevi unsurlar soyut olanlar, dil, tarih, din, bayramlar, gelenek, görenekler. Maddi unsurlar somut olanlar, sanat, yemekler, müzik aletleri, kılık kıyafetler, mimari eserler gibi. Peki kültürel miras ve korunması nasıl oluyordu? Bir toplumun kimliği ve tarihiyle ilgili somut bir de soyut değerlerin tamamı kültürel mirastı. İşte somut dediklerimiz tarihi yapılar, anıtsal eserlerdir. Soyut dediğimiz dil, gelenek, bayramlar gibi. İşte bu mirasa sahip çıkmak milli birlik ve beraberliği güçlendiriyor. Kültürel mirasın korunması ve aktarılması da eğitimle, restorasyonla, müze ve arşivlerle, kültürel etkinliklerle ve koruma yasalarıyla gerçekleştiriliyor. Geçelim medeniyete. Medeniyet farklı kültürlerin ortak birikimiyle oluşan, akla ve bilime dayanan, evrensel yani milletler arası bir kavram oluyordu. Eğitim, bilim, hukuk, sanat, teknoloji, sanayi ve ticaret gibi unsurlardan oluşuyor ve tüm milletlerin ortak aklıyla da medeniyet meydana geliyordu. Farklar neydi? Kültür millidir, bir millet özgüdür. Medeniyet evrenseldir, tüm dünyayı ilgilendirir. Kültür duygu ve geleneklere dayanırken medeniyet akıl ve yönteme dayanıyordu. Kültürel unsurlar yaşanarak aktarılırken medeniyet unsurları eğitim yoluyla öğreniliyor, aktarılıyor diye. Şimdi sevgili arkadaşlar, birinci ünitemizle ilgili birinci dönem birinci sınav soruları ilgili 10 tane sizlere soru çözeceğiz. Sınavlarınızda büyük bir ihtimalle buna benzer sorular gelecek. Kültürün maddi unsurlarından mimari eserler ile manevi unsurlarından din arasında nasıl bir ilişki vardır? Örnekle açıklayınız. Şimdi manevi bir unsur olan din maddi unsurları ne yapıyor? Şekillendiriyor. Mesela Türklerin İslamiyet'i benimsemeleri kendi kültürlerine özgü cami mimari tarzını oluşturmalarını sağlamış. Böylece manevi inanç somut bir mimari esere dönüşmüştür. İkinci sorumuz. Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçeyi resmi dil ilan etmesi kültürün gelecek nesillere aktarılması rol açısından neden önemlidir? Çünkü diyeceğiz dilimiz, Türkçemiz kültürün oluşmasında, gelişmesinde, gelecek kuşaklara aktarılmasında en etkili araçtır. Dolayısıyla Türkçeyi resmi dil yaparak dilin korunmasını sağlamış, böylece kültürel mirasın, milli kimliğin bozulmadan aktarılmasını temel almıştır.
Üçüncü sorumuz ise metne göre bir metin verilecekse kültürel mirasın somut ve soyut öğeler arasındaki temel fark sorulabilir. Örnek vererek mesela temel fark nedir? Somut ve soyut arasında fiziksel olup olmamasıdır. Somut miras dediğimiz gözle görülebilir, fizikseldir, tarihi yapılar gibi, 3. Ahmet Çeşmesi gibi. Soyut ise dil ve geleneklerle oluşur, fiziksel olmayandır. İşte bayramlaşma gibi. Dördüncü sorumuz Ziya Gökalp'e göre kültür ve medeniyet arasındaki en temel fark nedir? Tabii ki en temel fark kültürün milli olması, bir millet özgü olması, medeniyet ise evrensel yani milletler arası olmasıdır. Kültür duygulara, medeniyet ise akla ve ilme dayanır diyeceğiz. Var mı anlaşılmayan? Yok. Devam o zaman. 5. UNESCO'nun Mevlevi Sema Töreni veya Karagöz gibi oyunları somut olmayan kültürel miras listesine almasının önemi soruluyor. Tabii ki bunların listeye alınması bizim için çok önemli. Çünkü mirasımızın, kültürel değerlerimizin uluslararası düzeyde tanınmasını, korunması için çok güzel bir güvence oluşturmuş oluyor. Bu değerlerin evrensel önemini vurgulayarak gelecek nesillere aktarılması için farkındalık yaratıyor ki bu bizim açımızdan çok değerli. Atatürk'ün Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nu kurması onun kültüre bakış açısını hakkında neyi gösteriyor? Tabii ki bu durum Atatürk'ün milli kültürün temelleri olarak gördüğü tarih ve dil bilincini korumayı, geliştirmeyi ne kadar önemsediğini bizlere gösteriyor. Ona göre Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli nedir? Kültürdür. Burayı da anladık. Devam edelim 7. sorumuzla. Yabancı dillerden gelen kelimelerin günlük konuşmada sıkça kullanılması kültürün hangi temel unsurunu tehdit eder ve bu durumun olası sonucu ne olabilir? Tabii ki yabancı kelimeler dilimizi tehdit eder. O yüzden Türkçemizde karşılığı olan kelimelerin yabancılarını konuşurken kullanmamak lazım. Dilimize sahip çıkmamız lazım. Çünkü uzun vadede dilimizin yozlaşmasına, kültürel mirasın aktarımında zorluklar yaşanmasına ve milli kimliğin zayıflamasına neden olabilir mi? Elbette olabilir. Buna dikkat edeceğiz. 8. sorumuz. Medeniyet oluşturan unsurlardan teknolojiyle kültürel mirasın korunması arasında nasıl bir ilişki vardır? Artık teknoloji çağındayız. Medeniyetimiz teknoloji çağı. Teknoloji kültürel mirasın korunması ve yayılması için elbette kullanılabilir. Teknolojiden yararlanabilir. Mesela tarihi mekanlar sanal turlarla gezilebilir. Gidemediğimiz, göremediğimiz eserleri bu şekilde görmüş oluruz. Yine unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarımız var. Bunlar videolarla öğretilebilir. Yine eski yazma eserler dijital ortamlara aktarılarak korunabilir.
Geldik 9. sorumuza. Son iki soru. Bir toplumun sadece medeniyetin unsurlarını yani teknolojiyi, sanayi benimseyip de kendi kültürel unsurlarını, gelenekleri, sanatı göz ardı etmesi ne gibi sonuçları doğurur? Bu çok kötü sonuçlar doğurur. Unutmayın. Çünkü bu durum toplum, yani o toplumlar teknolojik olarak ilerleyebilirler, gelişebilirler. Ancak kendi kimliğini, birlik ve beraberlik duygusunu ve geçmiş olan bağını kaybettikleri zaman artık bir toplumdan ziyade sadece teknolojik bir toplum oluşurlar. Başka kültürün etkisi altına kalarak özgünlüklerini yitirme tehlikesiyle karşı karşıya kalabilirler. Son sorumuzda kültürel mirasın korunması için başvurulan yöntemlerden 3 tanesini yazınız diyor. Öncelikle kültürel mirasın korunması için restorasyon yaparız. Yani tarihi yapılar onarırız, yıkılmasın değil mi? Eğitim, değerlerimizin üretilmesi için önemlidir. Müze ve arşivlerde eserlerin sergilerin saklanması için çok önemlidir. Evet sevgili arkadaşlar, tüm derslerimizin bu şekilde birinci dönem birinci sınavlar için konu tekrarlarını yapıyoruz. Örnek soruları çözümlerini yapıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.